İyi günler değerli takipçilerim. Bugün Seferihisar Atatürk Mahallesi'ne, bakın denize sıfır görüyorsunuz. 269 metrekare deniz manzaralı, yan tarafında çok güzel ultra lüks villalar olan, arka tarafta bakın değirmen lokantası var yukarıda. Payamlı yolu var. Ana yolun dibinde, Seferihisar ana yolunun dibinde, bu eşsiz doğanın içinde, ormanın içinde, denizin dibinde, arka tarafta aşağıda çok güzel bir kumsalı var. Orada çok güzel bir kafesi var. Yan tarafta lüks villaların kullandığı kafe. Bu parselde orayı kullanabiliyor. Sahili çok çok güzel, ormanı güzel, doğası güzel, denizi muhteşem. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Bakın sizi doğayla biraz baş başa bırakalım. Çekim yapalım. Bakın görüyorsunuz arazimizi. Burada kadastral yolu var. Böyle bir deniz manzarası, böyle bir orman içinde orman manzaralı yer yok. Bu fiyatlara yok. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Biliyorsunuz YouTube takipçilerimize özel her zaman avantajlı yerleri sizlere sunuyoruz. Bakın bu hafta sonu tatil gününde sizler için buraya geldik. Çekimlerimize başladık. Başka yerde bulamayacağınız, sadece bizim irtibat numaralarından ulaşabileceğiniz, ki irtibat numaramız 0552 226 1923. Doğanın içinde, denizin dibinde muhteşem bir bahçe. Fiyatları da bu bölgeye göre gerçekten avantajlı. Sizleri efendim Seferihisar Atatürk Mahallesi'ne, bu eşsiz doğanın içinde, denizin dibindeki bahçeye bekliyoruz. İyi günler dileklerimle. Esen kalın, hoşça kalın efendim.